Herkese merhaba. Bugün cebirsel ifadeler konusuna ait daha önceki yıllarda L G S'de çıkmış soruları çözeceğiz. Hemen başlayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz gençler. Önce bir kalemimizin rengini seçelim. Soruyu okuyalım. Diyor ki mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı dört santimetre, uzun kenarı iki santimetre uzatılarak alanı dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı santimetre kare olan karesel bölge elde edilecektir. Şimdi şu karenin alanı ise bu neyin karesidir diye düşüneceğiz. Dolayısıyla karenin bir kenarını bulmuş olacağız. Bu neyin karesidir gençler? üç x artı dördün karesidir. Nereden çıkardık bunu? üç terimli bir ifade bu. Muhtemelen bir şeyin karesidir. Zaten karesi olmak zorunda çünkü kare var burada. E, üç x'in karesi dokuz x kare. Bunların çarpımının iki katı yirmi dört x. dördün karesi de on altı. Demek ki bu karenin bir kenarı üç x artı dörtmüş. E, burada dört kaldığına göre demek ki şu kısa kenarı üç x, uzun kenarı da toplamı üç x artı dört olacak. İkisi burada kalmış. Burası da üç x artı ikiymiş. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunu veren cebirsel ifadeyi soruyor bize. üç x ile üç x artıyı topladık. altı x artı iki. Bir de bunların karşıları var. iki ile çarptık. on iki x artı dört cevabımız oldu. Bu soruyu hangi kategoriye, kategoriye koyabiliriz? Kolay diyebiliriz. Yani, yani şurayı yapabiliyorsan çok kolay soru zaten. Burayı göremiyorsan sıkıntı var demektir. Ama genel için söylersek kolay, orta bir soru diyebiliriz. İkinci soru, kısa kenarların uzunlukları x santimetre olan dikdörtgen şeklindeki on iki adet kağıt uzun kenarlarından çakıştırılarak aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Kısa kenarları x santimetreymiş bunların. Gidiyoruz böyle. Bu kağıtlar en üstteki kağıdın uzun kenarının uzunluğu x artı iki santimetre olmak üzere sonraki her kağıt bir önceki kağıttan iki santimetre daha uzun olacak şekilde yerleştirilmiş. Yani burası x artı iki ise burası x artı dörtmüş, burası x artı altıymış diye gidiyormuş. Buna göre oluşan şeklin bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi şunun alanı kaçtır? X çarpı x artı ikiden x kare artı iki x. Şunun alanı kaçtır? X çarpı x artı dörtten x kare artı dört x diye gideceğiz. X çarpı x artı altı, x kare artı altı x. Tabii ki bunların hepsini yazmamız mümkün değil bizim. Ne demişti bize? on iki tane kağıt var. Demek ki on iki tane x kare olacak bir kere.
Yani bu olması lazım çünkü on iki tane x kareyi ben toplayacağım bundan. on iki tane kağıt var. O yüzden A ile B'yi eledim. Sonra sonuçtaki de iki x, dört x, altı x, sekiz x, on x diye gidiyor. E bu da x'li bir ifade olması lazım. Değil mi? Baktık burada x'li bir ifade yok. Cevabımız Denizli gençler. Hiç işlem yapmaya falan gerek yok. Yani bunları toplam bu, bu işlemin sonucu on iki x kare artı bir şey x olması lazım. E başka seçenek yok. Bir tane var zaten. O yüzden Denizli diyoruz. Uzatmıyoruz. İsteyen arkadaşlar bunu toplayıp ispat edebilir. Biz uzatmamıza gerek yok. Bu da orta seviye bir soru imiş. Geçtik bir diğer soruya. Az önceki iki soru iki bin yirmi ikinin sorusuydu galiba. Bu çünkü iki bin yirmi birin sorusuydu diye hatırlıyorum. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Kare şeklindeki bir arsada bir kenar uzunluğu x metre olan kare şeklindeki bir bölge spor sahası, kenar uzunluğu y metre olan kare şeklindeki bir bölgede çay bahçesi olarak aşağıdaki gibi planlanmıştır. Kalan bölge çocuk parkı olarak ayır-, ayrılmıştır. Buna göre çocuk parkı olarak ayrılan bölgelerin alanları toplamı, evet bu aşırı kolay ama bunlar kare, burası x zaten, burası da y, o zaman bunun alanı x çarpı y, burası da x çarpı y, x çarpı x y, x y daha toplamı iki x y yapacak. Bu sınavın ilk sorusuydu diye hatırlıyorum. Herkesin en az bir doğru yapması için konulan sorulardan biri bu. Hani sıfır eksi yapanlar oluyor ya, İlla ki bir tane doğru yapsınlar diye konulan bir tane soru. Çok çok kolay bir soru oluyor. İşte o da bu. Hemen arkasından tabii ki biri kolay olunca diğerini hemen ne yapıyor vatandaş? Yerleştiriyor. Zor bir soru bu. Bir yudum çay aldım. Kare şeklindeki bir kağıdın bir yüzü aşağıdaki gibi sekiz eş beyaz bölgeye ve dört eş mavi bölgeye ayrılmıştır. Beyaz bölgelerden her biri alanı dört x kare artı sekiz x artı dört olan karesi bölgelerdir. Şimdi gençler dikkat ettiyseniz hep bunun neyin karesi olduğunu bulma işlemini sormuş adam. Ben de anlatırken zaten size bunu çok yaptırmıştım. Bu neyin karesidir gençler? iki x artı ikinin karesidir. Yani beyaz bölgelerden her birinin bir kenar uzunluğu iki x artı ikiymiş. Yani şurası iki x artı iki. Burası da iki x artı iki. Burası da iki x artı iki. Burası da iki x artı iki. Dolayısıyla bu karenin tamamı dört ile çarptık sekiz x artı sekiz. Büyük karenin bir kenarı sekiz x artı sekiz olacakmış.
Buna göre mavi bölgelerden birinin alanı santimetre karesine veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor gençler. Şimdi ne yapabiliriz diye düşünelim. Şimdi ne yapabiliriz diye düşünelim. Burası iki x artı iki ise eğer, şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. sekiz x artı sekizden iki x artı iki çıkardım. Geriye altı x artı altı kaldı. ikiye böldüm. Bunun bir kenar uzunluğunu verecek bana. üç x artı üç değil mi? üç x artı üç. Demek ki mavi karelerinde bir kenarın uzunluğu üç x artı üçmüş. Şimdi bizden buranın alanını istiyor. Yani şurayı çıkarmamı istiyor benden. Şurayı çıkaracağım. üç x artı üçün alanı nedir? Yani bir kenar üç x artı üç olan karenin alanı dokuz x kare artı on sekiz x. üç x artı üçün karesini alıyorum şu anda. Artı dokuz. Bu tüm alanı şuraya çıkaracağız. Peki buranın uzunluğu nedir acaba diye sorarsa bize. E, üç x artı üçtür tamamı. Burası iki x artı iki ise o zaman burası da x artı birdir. Şuranın alanı, yani şuranın alanı x artı birin karesini çıkaracağız buradan. X artı birin karesini alıyorum. X kare artı iki x artı bir. Buradan bunu çıkarırsak geriye şu mavi alanlar kalacak. Çıkardık sekiz x kare artı on altı x artı sekiz. Bu da nedir? sekiz parantezini alırsak x kare artı iki x artı birdir. Yani sekiz tane, bu da x artı birin karesidir. sekiz tane x artı birin karesi olacak. Bu soru kolay diyemeyiz, orta diyemeyiz, çok zor da diyemeyiz. beş üzerinden dört diyelim. Yapıyorsunuz bu soruları genelde. Devam ettik. Kenarların uzunlukları x metre ve iki x metre olan dikdörtgen şeklindeki oyun parkının planı şekil birde verilmiştir. Ha bir de şu yere gelmişken şunu söyleyeyim ya. Şimdi ben bu sorulara zor, çok zor falan diyorum. Sonra öğretmenler diyorlar ki hocam bu sorunun neresi zor? Daha önce de söyledim bunu. Burada da bir daha söylüyorum. Bu sorular on üç yaşındaki çocuklar için zor. Öğretmenler için bir zahmet zor olmasın yani. Onu da yapın yani. O kadar da değil. Size söylemiyorum bunu. Kenarlarının uzunlukları x metre ve iki x metre olan dikdörtgen şeklindeki oyun parkının planı şekil birde verilmiştir. Bu oyun parkının kenarları ikişer metre uzatılarak şekil ikideki gibi dikdörtgen biçimde bir oyun parkı planlanmıştır. Yani burası x'ti, burası iki x'ti. Sonra ikişer metre uzatılmış. Burası o zaman artık yeni haliyle x artı iki, uzun kenarda iki x artı iki oldu artık. Buna göre şekil ikideki oyun parkının alanını şekil birdeki oyun parkının alanından kaç metrekare fazla olduğunu. Tamam. Önce bunun alanını bulacağız. Sonra diğerinden çıkaracağız. iki x artı iki ile x artı ikiyi çarpacağız.
iki x artı iki çarpı x artı iki. iki x kare. Şuradan dört x geldi. Şuradan iki x geldi. altı x. iki çarpı iki dört. Bu, bu dikdörtgenin alanı. Bununki neydi zaten? X çarpı iki x, iki x kare. Bundan iki x kareyi çıkarırsak iki x kareler gider. Geriye altı x artı dört kalır. Cevabımız Adana diyoruz. Bu da orta seviye bir soru öğrenciler için. Evet, yine az önceki soru biraz kolay gibi ya. Ee, onun hemen arkasından ondan sonra bir sağlam soru. Genelde böyle yapmış. Bir tane kolay soru sormuşsa bir tane de arkasından hemen orta üzeri iyi veya çok iyi soru sormuş. Bu da iyi sorulardan birisi gibi. Aşağıda çevresinin uzunluğu iki x artı iki metre olan dikdörtgenlerden yeterli sayıda verilmiştir. Çevresinin uzunluğu iki x artı ikiymiş. Yani buraya A diyelim, buraya B diyelim. A artı B x artı bir olmak zorunda. Neden? Çünkü çevre iki A artı iki B olduğu için bunu ikiye böldük yani. X artı bir oldu. Bu dikdörtgenler A B boyunca sırasıyla önce uzun kenarı, sonra kısa kenarı üzerine aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Tamam. Yani burası B, burası A, burası B, burası A, B, A, A diye gidiyor. A ile de bitiyor. Bu dikdörtgenler x artı bir kez kısa kenar üzerine yerleştirildiğine göre A B'nin uzunluğu metre cinsinden veren cebirsel ifade hangisi demiş. Tamam, şuranın toplamını biz biliyoruz. Neydi burası? X artı bir. E bunlar kaç kez böyle yerleştirilmiş? X artı bir kez. E, biz bunu yapmayı biliyoruz. Bu x artı bir çarpı x artı bir'dir. Yani x artı birin karesidir. O da neye eşittir? X kare artı iki x artı bire eşittir. X artı bir uzunluğu x artı bir kez konuluyor. Çarpmam gerekecek bunları. Çarparsam sonuç x kare artı iki x artı bir olmuş olacak. Bunu da zorluğu nerede bunun? Şunu anlayabilmekte. X artı bir kez x artı bir. Evet, kare şeklindeki diğer soruya geçtik gençler. Kare şeklindeki boş bir panoya kare şeklindeki üç eş mavi karton köşegenleri panonun köşegeni ile çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir.
Peki panoda boş bırakılan bölgelerin alanları toplamı altı x kare artı otuz altı x artı elli dört santimetre karedir. Kartonların üst üste gelen bölgelerinin her biri alanları bir santimetre kare olan karesel bölgelerdir. Buna göre panonun çevresinin uzunluğu veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi gençler şöyle yapsak burayı. Çok kötü oldu şurası. Şöyle yapsak. Burada üç tane eş kare var. Hatta şöyle yapalım. Şurayı da şöyle yapalım. Burası da dört, beş, altı oldu. Bunların alanlara toplamı neymiş? altı x kare artı otuz altı x artı elli dörtmüş. E ben bunu altıya böleyim bir. Bir tanesini bulmak için. altıya böldüm x kare. altıya böldüm altı x. altıya böldüm dokuz. Bu bir tane uf, bu bir tane beyaz karenin alanı oldu. Şuradaki sadece bir tanesinin. Bu neyin neyin karesi? Bu x artı üçün karesi. Demek ki burası x artı üçmüş. Burası da x artı üçmüş. Öyle mi? Şimdi gençler şurası x artı üç. E burası da bir. Demek ki şu mavi karenin bir kenarı x artı üç artı birden x artı dörtmüş yani. E ben o zaman burayı buldum. X, x, üç x artı dört, yedi, on. Karenin bir kenarını buldum. üç x artı on. Bana büyük karenin çevresini soruyordu. dört ile üç x artı onu çarptım. on iki x artı kırk buldum cevabı. Evet, bu da zor soru. Tekrar söylüyorum. Öğrenci için, on üç yaşındaki çocuklar için zor soru. Yani başka türlü de yapılabilir ama çok çok uzar muhabbet. İşte tüm alandan çıkaracağız falan, o da olabilir. Öyle de yapılabilir ama daha uzun sürer diye düşünüyorum. Oraya hiç girmeyelim biz. Bu şekilde bırakalım. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki A B C kartonlarının her birinden dörder adet verilmiştir. Bu kartonların kenarları çakıştırılarak iki tane kare prizma oluşturuluyor. Bu, bu prizmalardan biri aşağıda verilmiştir. Yani C var, C var, şu arkada da C var, yan tarafta da C var, B var, alt tarafta da bir tane B var. Yani dört tane C ile iki tane B ne yapılmış burada? Kullanılmış. Kullanılmış. Yani C'den hiç kalmamış artık. B'den de sadece iki tane var. İkisi kullanıldı.
Diğer prizmanın yüzey alanı soruyor. Yani biz dört tane A kullanacağız. dört adet. Bundan da iki adet kullanacağız. Yani etrafları şu C yerine A koyacağız. dört tane. Üst tarafı da B koyacağız. E bunun bir tanesinin alanı iki x çarpı dört x sekiz x kare. Bundan dört tane var. Alanları toplamı otuz iki x kare. Bunun bir tanesinin alanı dört x kare. iki tane kullanacaktım bundan. sekiz x kare de bundan kullanacağım. Topladığım zaman bunları otuz iki x kare artı sekiz x kare toplam alan kırk x kare yapmış olacak gençler. Bu da orta seviye bir soru diyebiliriz. Evet, iki bin on sekizin sınav sorusu bu. İlk L G S'nin sınav sorusu. O zaman çocukları biraz afallatmıştı. Tabii ondan sonra her kitapta, her denemede aşağı yukarı her örnek soruda bunlar yazıldığı için siz artık bunlara alışıksınız ama zamanı için zor soruydu bu da. O zaman da hakikaten zor soruydu. Yapalım bir. Küp şeklindeki kutunun tüm yüzeylerine şekildeki gibi eşit büyüklükte şeritler yapıştırılıyor ve şeritler dışında kalan üçgen biçimindeki bölgeler boyanıyor. Boyanan bölgenin alanını birim kare cinsinden gösteren cebirsel ifade nedir? Tamam, burası y, burası da y. O zaman şu bir numarada diyelim buraya. Bir numaranın alanı y kare bölü iki. Şurada bir üçgen var. Buraya da iki numara diyelim. ikinin alanını bulacağız şimdi. Bir kenarı y idi. X çıkardık. Burası y eksi x. Burası da demek y eksi x. Taban çarpı yükseklik y eksi x'in karesi. Tabanı y eksi x, yüksekliği y eksi x. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Y eksi x'in karesini alalım. Y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki. Bu da şu üçgen. Şimdi bunların toplamını bulacağız. Y kare bölü iki artı y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki. Ne yaptı gençler şimdi bu arkadaşlar? Toplayalım bunları bir. iki y kare eksi iki x y artı x kare bölü iki. Bu sadece şu ön yüzdeki üçgenlerin toplamı. Bundan kaç tane var? altı tane var. O zaman ne yapmamız lazım? Bunu altı ile çarpacağız. Küp ya bu. altı yüzü var. Biz sadece ön yüzünü bulduk. altı yüzünü bulacağız. Şu iki ile altıyı sadeleştirdik. üç kaldı. üçü dağıtacağız şimdi. altı y kare eksi altı x y artı üç x kare bizim cevabımız olacak. Dediğim gibi zamanı için, iki bin on sekiz için hakikaten O zamanki öğrenciler için çok zor soruydu. Hatta şu anda da birçok öğrenci için zor soru olabilir. Aşağıdakilerden hangisi üç x kare eksi altı x y artı üç y karenin çarpanlarından biridir diyor. Ortak parantezi aldık. üç parantezini aldık. X kare eksi iki x y artı y kare. Bu arkadaş x eksi y'nin karesi. Yani bu üç çarpı x eksi y çarpı x eksi y'ymiş. Hiçbiri yok şıklarda. Ne yapacağız? Hemen saksıyı çalıştırıyoruz. Mesela beşin çarpanları bir çarpı beş ise bu eksi bir çarpı eksi beş de olabilir aslında. Bize pozitiflere bakıyoruz ama bu bir şeyi değiştirmez. Eksi hali de bunun bir çarpanıdır, değil mi? Yani beşin çarpanı eksi bir de olabilir. bir ise eksi bir de olabilir. beş ise eksi beş de olabilir. Yani x eksi y ise bunun eksiyle çarpılmış hali, y eksi x de bunun bir çarpanıdır. Adam bize bunu anlatmaya çalışıyor bu soruda. Cevabımız Bursa. Gençler, e, tekrar bir şey fark etmiş olmanız lazım. Bak adam şu e, tam kare ifade neyin karesidir'i her soruda neredeyse kullanmış bu zamana kadar. O yüzden buraya dikkat ediyorsunuz. Onları bilmeden soruları yapmanız mümkün değil. Toplamda üç tane şey bileceksiniz. bir, tam kare ifade. iki, iki kare farkı. üç, ortak paranteze alma. Hani bak burada yaptık, üç parantezini aldık gibi. Bu üç şeyi bilirsen cebirsel ifade sorularının tamamını yapabilirsin. Ama bunları bilmeden de gidip soru çözmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.